Bir önceki dersimizde resimlerimizi sayfa üzerinde hizaladık. Şimdi ise hizalama işlemini div etiketleri üzerinde görelim. Şimdi ilk olarak index.html isminde bir sayfa oluşturdum. Ve gelip burada şuraya ihtiyacımız yok. Şurayı kapatalım ve ünlem tab tuşuna basalım. Ve gelip burada şöyle floating divs diyelim. Ve gelip burada birkaç tane div oluşturalım. Şöyle div'den örneğin 3 tane oluşturalım. Ve gelip burada oluşturulan divlere şöyle bir CSS yazalım. Şöyle div etiketiyle ulaşıp bunun genişliğine örneğin şöyle 200 piksel deyip şöyle yüksekliğine ise yine şöyle 200 piksel diyelim, bir kare olsun. Ve gelip burada her bir div'e bir ID değeri verelim. Örneğin birinci div, şöyle second diyelim. Şöyle şunu da şöyle üçüncü div diyelim. Ve gelip burada diyez işaretiyle her bir ulaştığımız nesnenin örneğin şöyle red diyelim. Şöyle second ise şöyle background'ına şöyle red blue diyelim. Ve gelip şöyle üçüncü div'e ulaşıp şöyle background'ını ise şöyle green diyelim. Bu halde sayfayı yenilediğimizde bakın 3 tane elemanımız buraya gelir. Şunları şöyle biraz daha küçülteceğim. Şöyle 170 olsun. Şöyle şu şekilde ve her bir kutu arasında bir margin değeri oluşturalım. Örneğin şöyle 2 piksel diyelim. Sayfayı yenileyelim. Her bir kutu arasındaki mesafeler bu şekilde ortaya çıksın. Ve şuradaki divlerin şöyle dışarısına bir tane kapsayıcı eleman ekleyeceğim. Şöyle bu da div olacak. Şöyle şu şekilde ve buna gelip şöyle id şöyle container diyeceğim. Bunları kapsayan bir eleman. Ve bu container'a ulaşacağım. Ve bu container sayfayı olduğu gibi kaplasın ama arka planı şöyle gri olsun. Şöyle sayfayı yenilediğimizde biz div'e de yükseklik, genişlik verdiğimiz için ve container'da bir div olduğu için gelip aynı özellikleri, div özelliklerini container'a da ekleyecek. Ben bunu istemiyorum. Ben gelip bunu şöyle box diyeceğim. Bir kutu divi olsun ve her bir elemana şöyle bir class değeri ekleyeceğim ve bunu box'ı buraya ekleyeceğim.
Şöyle daha güzel olur. Şöyle sayfayı yenilediğimizde bakın arka planı gri ve üstündeki kutulara da box divini verdiğimizden bu özellikler de kutulara eklendi. Şimdi gelip burada örneğin birinci div'e ben gelip şöyle float left yapsam. Şu an zaten solda ama ben gelip bunun floating özelliğini left yapmak istiyorum. Ve sayfayı bu şekilde yenilediğimizde bakın buradaki kutular geldi. Normal akışın dışına çıkan birinci divin üstüne gelmiş oldu. Eğer gelip bu float left'i de ikinci div'e eklemiş olsanız iki tane div sola hizalandı ama üçüncü div normal akışın halen içerisinde ancak bu kutuların arkasında kaldı. Buna da float left desem bakın bu kutuda arka arkaya yaslanmış olur. Bu şekilde gelip şunları örneğin hepsini sağa yanaştırmış olsak şöyle ve sayfayı yenilesek bakın 3 tane kutu da sağa doğru bu şekilde yaklaşır. Peki tarayıcıyı küçültüp buradaki divler için yer kalmadığı anda nasıl bir rol alacaklar burada? Bakın sayfayı küçülttüğümde sığmayan, yani 170 pikselden bir az değer kaldığında en sondaki kutu bir aşağıya geçer. Yani bunu sayfayı küçültmeye devam edersem eğer bakın 170'in altına geldiği anda bu aşağı iner. Yani sayfada 170 pikselin üstüne geldiğimiz anda kutu bu şekilde yukarıya çıkar ve bir satırda hizalanmaya devam eder. Biz bu şekilde sayfa tasarımlarını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani biz kutulara belli bir genişlik verip örneğin sol taraf menü kısmı, sağ taraf içerik kısmı, üst taraf başlık kısmı gibi ortada yer alan divleri yan yana floating kavramıyla getirebiliyoruz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken, biz arka plana burada biz background gri dedik ancak floating işlemini devreye soktuğumuzda buradaki background gri olayı buradan kayboldu. Bunun nedeni burada floating dedik ve float nesnelerini kapsayan bir eleman, container elemanının yüksekliği içerisinde bulunan nesnelerin yüksekliği ile alakalı bir durumda değil. Bunlar normal akışın dışında. Hatırlarsınız bir önceki dersimizde de aynı işlem söz konusuydu ve bu overflow'la biz bu işlemi çözmüştük. Aynen burada gene overflow'u kullanarak bu işlemi çözebiliriz. Yani ne yapıyorduk? Gelip burada bir class oluşturuyorduk. Örneğin şöyle clear diyelim. Ve gelip burada şöyle clear diyelim. Ve gelip burada overflow auto diyelim. Şöyle sayfayı yenilediğimizde bakın arkadaki div tekrar görünür hale gelir. Bu yollardan bir tanesiydi overflow kavramıyla bunu çözmek. Ya da gelip burada ekstradan bir tane daha div ekleriz.
Ve bu div'in görüntüsü bizim için şu an çok önemli değil. Örneğin inline olarak bir CSS yazalım ve bunun clear özelliği var. Biz bu clear olayını buradan temizleyelim. Yani buradaki 3 tane div sağa doğru hizalanıyor burada float nesneleriyle. Ancak bir sonraki nesneyi biz buraya boş olarak ekliyoruz ve bunun hizalanma işlemini sıfırlarsak bakın sorunu tekrar çözeriz. Yani aynen clear'da olduğu gibi biz buradan tabii clear'ı şuradan aldık. CSS'te zaten yok. Evet, bu işlemi bu şekilde de çözebiliriz. Ya da burada gereksiz yere bir div oluşturmak yerine yine gelip burada şöyle bir class oluşturalım. Şöyle şuna gene clear diyelim ya da clear fix diyelim. Bunun genel kullanımı bu şekilde clear fix deniliyor. Ve clear fix'e biz pseudo selector'larını kullanarak, örneğin after selector'ını kullanarak biz bu işlemi çözebiliyoruz. Biz burada gelip content'e şöyle boş bir değer ekliyoruz. Ve gelip burada display'ine şöyle block diyoruz. Ve gelip burada clear özelliğine ise şöyle both diyoruz. Bunu dedikten sonra burada ekstra clear için, yani clear both işlemini burada uygulayabilmek için gelip burada ekstra bir nesne eklememize gerek kalmadı. Sayfayı yenilediğimizde yine aynı görüntüye sahip olabiliriz. Peki biz bu pseudo dersinde bu after ve before var bir de bunun tam tersi. Biz bunu görmedik. Biz gelip şuraya bir tane div ekleyeyim. Örneğin bu divin içerisine şöyle lorem 3 karakterlik bir nesne ekleyelim. Ve nesnemiz buraya gelsin. Ve bu nesnenin sonuna bir ikon eklemek istediğinizde ya da herhangi bir karakter eklemek istediğinizde, ki biz burada kullanırken clearfix'in, yani bu container'ın sonuna bir tane eleman ekledik. O eleman da benim için buradaki clearfix both'u işleme aldı. Şimdi ben gelip sadece burada after işleminin, after özelliğinin ne kullanımında nasıl kullanıldığını burada göstermek adına gelelim burada. Örneğin P nesnesinden sonra şöyle after diyelim. Ve gelip burada content'e şöyle gelip bir çizgi ekleyelim. Şöyle boşluk çizgi ve burada örneğin deneme diyelim. Şunu kaydedelim ve sayfayı yenilediğimizde bakın buradaki P etiketinden sonra bir tane deneme ekledi. Yani burada gelen eleman her bir P elemanından sonra bakın herhangi bir etikete bağımlı değil. Burada sadece P etiketinden sonra şuradaki içeriği ekliyorsunuz. Yani gelip burada bir ikon da ekleyebilirsiniz. Yani örneğin bir linkin sonuna gelip bir ikon nesnesini after pseudo selector ile kullanabilirsiniz. Bunu after değil de şöyle before demiş olsak, şöyle sayfayı yenilesek bakın buradaki içerik buraya nesneden önce, P etiketinden önce eklenmiş olur.
Peki gelip bu özellikten sonra şuraya gelip display block demiş olsak, yani burada P etiketinden sonra gelecek olan içeriği biz display'ini block yapmış olsak ki burada inline çünkü yazının hemen başına geldi, yani aynı satır içerisine geldi. Ben buradan display'ini block yaptığım anda bakın buradaki özellik blok olarak eklenir buraya. Yani satırı olduğu gibi kaplayan bir ekstra görünmez bir nesne eklemiş oluyorsunuz burada P etiketinden önce. Ki benim burada yaptığım zaten tamamen aynı. Yani burada clear fix ekledik buraya. Ve clear fix'ten, yani bu div'den sonra hemen bakın after burada bir tane content. Content herhangi bir içerik olmasın. Boş bir sanki bir eleman ekliyorsunuz içerisine. Yani o tagler içerisine herhangi bir değer gelmeyecek burada. Bunu display block diyoruz ve gelip burada clear both diyoruz. Ve burada görünmez bir nesne ekleyip burada float'tan gelen sorunu bu şekilde çözmüş oluyoruz. Evet, burada baktığımızda olayı clear fix ile eklediğimiz şu yöntemle çözebiliriz. Ya da ekstra buraya bir etiket ekleriz. Görünür bir etiket, bir div etiketi ve buna sadece gelip clear both dememiz yeterli. Ama her seferinde bir etiket eklememiz gerekiyor. Ya da gelip bunu overflow kavramıyla da çözmek mümkün.